Merhabalar değerli Müslüman arkadaşlar. Bu videoda sizlere cihazınıza format atmadan cihazınızın üzerindeki bütün sesleri nasıl silersiniz? Bunu anlatacağım. Ee, bu işlem niçin gereklidir? Özellikle P A bin, P A yedi yüz ve P A dört X serisi cihazlarda S D kart kullanma özelliği var. Siz cihazınızda RAM'i boşaltmak için, silmek için, e, şu medya bölümündeki, e, utility'den factory restore yaptığınızda evet cihazınızdaki bütün sesleri, bütün, e, ritimleri vesaireleri siliyor. RAM'i tamamen boşaltıyor ama aynı zamanda, e, lokal seti de silmiş oluyor. Yani S D kart setini de silmiş oluyor. Tamam, yeniden kurabilirsiniz ama biraz zahmetli. Bazılarının da kafasını çok karıştırdığı aşikar. Onun yerine, e, hiç format atmadan RAM'i komple silmenin, lokal bölümü bozmadan, yani S D kart bölümünü silmeden RAM'i tamamen silmenin yolu mümkün. Bu işlem cihazınızda sound tuşuna basıyorsunuz, ardından record'a basıyorsunuz. Yukarıdaki tırnaktan delete diyorsunuz ve All Samples, Multi Samples, Drum Samples seçeneğine tıklayarak OK dediğinizde ve Yes dediğinizde cihazınızdaki bütün sesleri silmiş oluyor. Ama hangi sesleri? Şöyle bakıyoruz. User bölümdeki sesleri tamamen silmiş oluyor. Lokaldeki seslere ise dokunmuyor arkadaşlar. Yani S D kartınızdaki bölümle, bölümdeki sesler, e, yine kalıyor. Cihazınıza format atmadan RAM'i komple boşaltmak istiyorsanız tekrar söylüyorum. Sound, Record, ardından yukarıdaki sağ üst taraftaki tırnaktan Delete ve seçenekler arasından All Samples, Multi Samples dediğinizde bazı cihazlarda bu üç seçenek vardır. Yani en alttakini seçerek OK deyip OK dediğinizde cihazınızdaki bütün sesleri silmiş oluyorsunuz ve RAM'inizi boşaltmış oluyorsunuz. RAM'i boşalttınız, ee, ama sesler, seslerin isimleri şurada duracaktır. Sound bir, iki, üç, dört, beş, altıda. Bunları da manuel olarak elinizle seçeceksiniz. Nasıl sileceksiniz? Bir tanesini seçip Select All diyeceksiniz ve Delete dediğinizde, Yes dediğinizde bankları da tamamen silmiş olacak. Cihazınıza format atmadan, e, RAM'i boşaltmanın yolu budur arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar dilerim.